Evet, merhabalar. İkinci kısma başladık. Evet, zorluklardan bahsediyoruz. Bunun yanında ikinci kısımda israfların, sonu gelmez israfların sebeplerini irdeleyeceğiz. Mesela S M A'lı çocuklara o kadar çok harcama yapmak gerekiyor ki bunun için de bir kaynak bulunması lazım. Senelik bir S M A'lı çocuğun, eee, harcanması gereken para bir milyon dolar. Yetişkinler için fizik tedaviye ödenen para. Türkiye'de fizik tedavi, hani gidiyorlar ya, oram ağrıyor, buram ağrıyor. Ya çoğu da psikolojik hepimizin esasında sırt ağrıları, karın ağrıları, bilmem ne psikolojik, fibromiyalji. Bunlar için ödenen senelik para Türkiye'de bir buçuk milyar dolar. Ben şu görüşteyimdir. on sekiz yaş altı çocuklar için bütün paramızı harcayalım. Yani gerekirse. Bu çocuklar bu vatana, bu vatan bu çocuklara emanet edilecek. Eğitimleri için, sağlıkları için efendim, ama elli yaşını geçmiş adam da lüks için fizik tedavi yaptıracağım diye de ona para ödemeyelim arkadaşım. <clears throat> Çoğu hastanede estetik operasyon yapılıyor. Hastane o parayı alabilmek için, bu da Sağlık Bakanlığı'na duyurudur. Alabilmek için onu efendim zorunlu burun ameliyatı gibi gösteriyor. Yani devletten iki, iki buçuk milyar, üç milyar neyse şimdi parası nedir almak için. Yoğun bakımda hepiniz rastlıyorsunuz. Efendim anne yanında doğuyor çocuk. Efendim bunun akciğeri geçici, geçici taşipnesi var gerçekten rahatsız olanlara. Amenna, hiçbir şey yok. Efendim şey yapıyorlar. Ee, hemen bir yoğun bakım seansı. Niye? Devlet yedi yüz lira diyor günlük. Bunu gerçekten bu işi hakkıyla yapanları tenzih ederek söylüyorum. Vicdan meselesi bu. Bunu hastanede karışamaz. Efendim doktor da karışamaz. Neler gördük biz ya, neler neler. Anlatsak dağlar denizler düşer. Burada bir İstanbul'da bir hastane açılmıştı. Şimdi de e, Tekden Hastanesi'ydi. Efendim sonra da işte İstanbul otuz dört Hastanesi mi ne oldu?
Oranın hikayelerini anlatsan destan olur. Çocuk doktorluğunda en çok insanın korkusu neyden oluyor biliyor musunuz? O sabi sübyanın hakkını, hakkı geçmiş midir? Sabi sübyan geliyor. Sen karar vermek zorundasın. Acaba sağlığının aleyhine olan bilmeden bir şey yapmış mıyızdır? Bilmeden çocukların ölümüne sebep olmuş muyuzdur? Yeni doğanda öyle. Hassas tedaviler, efendim ilaçlar, antibiyotikler. Rabbim mağfiret eylesin. Diyecek bir şey yok. Ama her hastanenin çok iyi denetlenmesi lazım. Her hastanenin, bakın, özel devlet. Ben onu bunu bilmem. Özel devlet. Kardeşim ne ameliyat olmuş, niye olmuş? Efendim bu doğum nasıl olmuş? Normal doğum muymuş? Niye sezeryana dönmüş? Doktoru da mobbinge uğratmadan her türlü belgenin incelenmesi lazım. İlaç masrafımız almış başını gitmiş. Senelik otuz beş milyar lira, yani üç milyar dolarlık ilaç tüketimimiz var. Gel de şaşma bu işe, gel de şaşma. Yani o kadar çok rüşvet irtikabı dahi saymasan, o kadar çok e, efendim şeyler var ki. İşte Erkam Yıldırım'ın on küsür milyar dolar serveti olduğu söyleniyor. Nereden geldi bu? Hangi binayı yapmak için ne kadar para alınıyor? Tarife ne? Bir de hayır işi. Sığınıyorlar hayır işi. Ya arkadaş beni kandırırsın. Beni kandırırsın. Ben kanmasam da kanmış gibi olurum. Yapacağım bir şey yok çünkü. Allah'ı kandıramazsın. Buna da yeltenmeyin. Eğer Pinokyo gibi yalan söylediği zaman burnunuz uzasaydı, emin olun bugün bütün siyasi figürlerin burunları kaftana ulaşmıştı.
Kemal Kılıçdaroğlu. Ben iktidar istiyorum diyor. Kardeşim sen iktidarı gerçekten istemiyorsun. Sen iktidarı gerçekten isteseydin iktidar olurdun zaten. Sen bilmem ne yönetim kurulundan şu kadar maaş, bilmem ne yönetim kurulundan bu kadar maaş alıyorsun. Oh diyorsun, yetmiş üç yetmiş dört yaşında bu maaş, o ne uğraşacağım devletin sıkıntısıyla diyorsun. Bir de şunu anlamıyorum. Senin danışmanınla Cumhurbaşkanı'nın danışmanı karı koca. Profesör Doktor Ayşen Hanım var. Ve eşi. Biri Cumhurbaşkanı'nın danışması, biri sizin danışmanınız. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu? Akşam evde bunlar muhabbet ederken, yani örnek veriyorum. Ağızlarından kıl payı sırlar kaçırılmaz mı ya? Böyle bir şey olur mu ya? Gerçekten iktidarı istediğini hiç düşünmüyorum. <clears throat> Şimdi kırıntı partiler çıktı. Efendim her biri acaba yüzde bir oy alabilir miyim? Yüzde iki oy alabilir miyim? Lan rastlantı eseri bir de milletvekili sokarsam, lan bir de devletin şu yaptığı yüz yüz elli trilyon alırsam. Oo! Ya bu partiler yüzde ikinin oy oranıyla yüzde bir oy oranı ve altıyla niye devam ediyor yıllarca ya? Bir kanun çıkartın. Deyin ki e, üç seçim üst üste yüzde birin altında oy alan partiler veya yüzde ikinin oy, bütün mal varlıklarıyla birlikte devlete devredilecek deyin ya. Bu kadar zor değil ki. E, ANAP yıllar olmuş hala ANAP, hala ANAP. Doğru Yol Partisi yıllar olmuş hala mal mülk yiyorlar. Niye yemelerine izin veriyorsunuz arkadaşım? İşte konuştuğun zaman konuşmuş oluyorsun. Halkın derdiyle dertlenmek, akşam evinde yemek pişirmeden veya çok az kırıntı efendim ne bileyim pilavla bilmem neyle çocuklarını doyurmak olan, doyurmak zorunda olan insanlar var bu ülkede. Adalet sistemi gerçekten işleseydi sizin evinizde ne pişiyorsa onların evinde de o pişiyor olurdu. Bilal Erdoğan yirmi milyon dolara efendim Amerika'dan arazi almış. Allah daha çok versin.
yirmi milyon dolar para rüyamda görsem hayra yormam ya. Rüyamda görsem hayra yormam. Sabredin, sabredin, sabredin. Nereye sab- sabredecek yerleri kalmadı artık halkın. Bir eski siyasi liderler bir gidin bir ırılın ya. Yenileri çıksın ya her partiden. Yeni partiden herkes, her partiden yeni bir adam çıksın ya. Halk sürekli travmaya uğruyor ya. Travmaya, e, travmaya uğruyor ya. Sürekli travma. Aynı şey ya. Yine yine Süleyman diye bir şarkı var ya Cem Karaca'nın. Yine yine yeniden Süleyman diye. Evet, kendinize iyi bakın.